Seni görüyorum yine İstanbul. Gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare, ev ev, yol, meydan. Geliyor boğaz içinden doğru bir iskeleden kalkan vapurun sesi. Mavi sular üstünde yine bembeyaz Kız Kulesi. Bir yanda serin sabahlarla beraber doğduğum kıyılar. Beşiktaş'ım. Baktıkça hep semt semt, yer yer. 5 yaşım, 15 yaşım, ah 20 yaşım. Durmuş bir tepende okuduğum mektep, askerlik ettiğim kışladır ötesi. Bir gün bir kızını benim eden evlendirme dairesi. Benim de sayılmaz mı oralar? Elimi tutar gibi iki yanımdan, babamın yattığı küçük su, anamın toprağı Eyüp Sultan. Önümde açık kollarıyla Boğaz, Çengelköy'den aktarma Rumeli Hisarı. İstanbul, İstanbul'um benim. Kadıköy'ü, Üsküdar'ı.
Gün olur, köprü ortasında durur, anarım adalarda çamların uykusunu.
Gün olur, Beyoğlu'nu özler içim. Koklamak isterim tünelin kokusunu. Bulut geçer üstünden, gemi gelir yanaşır. Bir eski türküdür, kulağıma fısıldar. İçi dolu çamaşır. Göğünde tanıdım ayın 14'ünü. Kırlarında bilirim baharı. Her şey içimde, her şey İstanbul yadigarı. Bir daha görüyorum seni dünya gözüyle. Göğün hep üstümde, havan ciğerlerimdedir. Ey doğup yaşadığım yerde her taşını öpüp başıma koymak istediğim şehir.